Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle Minecraft oynayacağız. Ben kendim yani şey yapmıştım normalde. Birazcık. Yani bayağı oynamıştım aslında. Bayağı oynadığım bir dünya. Nasıl hardcore'da değilim tabii. Ben en son burada kalmıştım yani. Buradan şey nedir kendi ne, nedir portalımın yerini unutmuştum. İşte bu yüzden de burada kaldım. Şimdi buraya geçeceğiz. Ee, videomu beğenmeyi ve abone olup like atmayı unutmayın. Bayağı da şey kasmıştım. Yiyecek. Buralarda falan. Nereye gitsem ya? Ben azıcık birazcık şu şeyi kasacağım. Nedir taşı kasacağım. Çok canı gitmez inşallah. Bu kadar fazla canının gideceğini düşünmüyorum. altmış dört olunca a, buraya geldik. Bakalım. Aynen buralarda bir yerdeydi Nether portalımın. Sanırım burada bulacağız. İnşallah şu gaz da şey yapmaz. Hemen devam edelim. Buradan devam. Devam ediyoruz. Evet arkadaşlar, sanırım ulaşacağız. Çünkü şurada ben çarpık kalaslarla yukarı çıkmıştım. Doğru yere gidiyoruz. Fakat o kadar yetecek mi? Ondan şüpheliyim. Allah! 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 Ateş direncim var. En azından ateş direncim vardı. Ama o kadar hızlı olmama rağmen yuh yani çok yavaş. Yuh. Ha şeymiş açık. Arkadaşlar buralardan kaçacağım ben. Hemen yukarı kaçalım. Bayağı da az kalmış zaten.
Ya artık atma be. Arkadaşlar yeter bu kadar yani. Birkaç kez vurdu resmen adam. Yetmez mi bu kadar? Ben bir daha büyülü altın elma yiyeceğim. Yukarı çıkacağım. Sanırım. Evet. Bu kadar çıktı. Bekleyin. Da oha öyle. Yuh. Bana niye saldırıyorlar piglinler? Ben ya yeter. Hmm. Şimdi arkadaşlar buradan gidelim mi? Yok, yanlış yere mi gittik? Evet. Şurası. Arkadaşlar piglinlerin saldırmamasının nedeni altın şeyim varmış. Oh. Düşüyorum. Tabii arkadaşlar biraz creative'den kullandım. Aslında tam olarak yani şey sayılmaz. Tam olarak bitiriyorum sayılmaz. Şimdi buradan bunlara şey yapacağım. İlk önce toza dönüştürelim bunları. Bu kadar yeterli bence.
Lütfen kırılma. Oh be. Şimdi arıyoruz. Biraz gideceğim. Köyde olduğum için acaba bulur muyuz hızlıca? İki tane. Hayır, ikisi de kırılmasın. Bir tanesi kırıldı. Aa, iki tanesi de kırıldı. Neyse devam. Oha. İkisi de kırılmadı bu. Birazcık. Nereye gitti? Keşke ikisi de kırılmasaymış. Düştü. Lan! Oha. Neyse. Şuradan. Neyse arkadaşlar, bugünlük bu kadar olsun. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Videonun devamının gelmesini istiyorsanız aşağıdan abone olup like atabilirsiniz.